Merhaba, birlikte uzaya doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Gökyüzüne bakalım. Yıldızlar geceyi aydınlatıyor. Biz de bir uzay gemisine binip yıldızların yanına gitmek istiyoruz. İlk olarak Güneş sistemini ziyaret edeceğiz. Güneş büyük ve sıcak bir yıldızdır. Onun etrafında dönen gezegenler var. Mars kırmızı bir gezegen ve Jüpiter dev bir gezegendir. Ay gökyüzündeki en yakın arkadaşımız. Üzerinde kraterler var. Sanki büyük bir çikolata keki gibi. Yıldızlar çok uzakta ama her biri parlıyor. Belki bir gün yıldızların arasında gezip yeni keşifler yapabiliriz. Uzayda keşfedilecek çok şey var. Kim bilir, belki bir gün uzayda yeni maceralara atılacağız. Hayal edin ve yıldızlarla dolu bir dünyada yaşayın. Hoşça kalın.